3 sezondur ilgiyle izlenen Kardeşlerim dizisinde hem dram, hem eğlence, hem de aşk var. 2021 yılından şimdiye kadar birçok oyuncu diziden ayrıldı, birçok yeni oyuncu da kadroya dahil oldu. Her bölümüyle izleyici kitlesini artıran dizinin oyuncularının özel hayatlarıyla ilgili detaylar da çok merak ediliyor. Bu videomuzda Kardeşlerim dizisinde yer alan oyuncuların gerçek sevgilileri ve eşlerini sizler için araştırdık. İşte kadroda yer alan oyuncuların gerçek aşk hayatı. Dizinin Sarp'ı Atakan Özkaya. Aslen Maltepe'li olan yetenekli oyuncu 1998 yılında dünyaya gelmiştir. Beykent Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi alan Özkaya, tiyatro sahnesinde yer alarak kariyerine adım atmıştır. 2014 yılından itibaren ise televizyon dizilerinde yer almaya başladı. Genç oyuncunun özel hayatına gelirsek, bir süredir meslektaşı Asena Girişken'le aşk yaşıyor. Asena Girişken şimdilerde Aldatmak dizisinde Yeşim karakteriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Eylül Lize Kandemir. Dizide Yasmin karakterini canlandıran oyuncu 24 Aralık 2001 doğumludur. Kandemir oyunculuğa adımını ise 2020 yılında atmıştır. Güzel oyuncu bir süredir Ahmet Günver'le aşk yaşıyor.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Suzan karakteri. Gerçek adı Ahu Yağtu. İzmir doğumlu olan güzel oyuncu kariyerine modellik yaparak başladı. Zaman içerisinde ise oyunculuğa yönelmiştir. Özel hayatıyla çok konuşulan Yağtu, henüz 22 yaşındayken Doğan Akçura ile evlenmiş, bu evlilik 5 yıl sürmüştür.
Daha sonra ünlü komedyen Cem Yılmaz'la beraberliğine başlayan Ahu Yağtu, bu birlikteliğiyle magazin basınında sıkça yer almıştı. Ünlü çift 2012 yılında birlikteliklerini evlilikle taçlandırdı. Bir yıl süren bu evlilik 2013 yılında boşanmayla sonuçlandı. Çiftin bu evlilikten Kemal adında bir erkek çocukları vardır. Başarılı oyuncunun adı en son Can Tursan'la aşk dedikodularına karışmıştı. Dizinin Tolgası Berk Ali Çatal. 4 Mart 1995 yılında dünyaya gelen yetenekli oyuncu, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde eğitim almıştır. Kameralar karşısına ilk kez 2009 yılında Aile Reisi dizisiyle geçti. Başarılı oyuncu Çukur, Kırmızı Oda gibi önemli dizilerde yer almıştır. Yakışıklı oyuncunun sevgilisi de herkesin yakından tanıdığı bir isim. Berk Ali bir süredir dizi setinde tanıştığı Nilsu Yılmaz'la aşk yaşıyor. Simge Selçuk. Dizide Nebahat karakterini canlandıran oyuncu, ilk televizyon deneyimini 1993 yılında Ferhunde Hanımlar dizisiyle yaşamıştır. Dizi oyunculuğunun yanı sıra tiyatro sahnesinde de rol alıyor. Güzelliğiyle yıllara meydan okuyan Simge Selçuk, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor. Güzel oyuncu bir kız çocuk annesidir. Dizinin Ömer'i Bilal Yiğit Koçak.
12 Ekim 1995 tarihinde dünyaya geldi. Aslen Samsunlu olan genç oyuncu, televizyon macerasına Seni Kimler Aldı dizisiyle adım atmıştır. Hem oyunculuğu hem de yakışıklılığıyla dikkatleri üzerine çeken Yiğit Koçak, aşkı dizi setinde buldu. Başarılı oyuncu dizide Süsen karakterine hayat veren Lizge Cömert'le sevgilidir. Rol gereği iki sevgiliyi canlandıran oyuncuların aşkı gerçek oldu. Ünlü çiftin hayranları da genç oyuncuları birbirlerine çok yakıştırıyorlar. Celil Nalçakan. Aslen Sivaslı olan oyuncu dizide canlandırdığı Akif karakteriyle akıllarda yer edindi. Nalçakan ilk ekran deneyimini 2006 yılında rol aldığı Sıla dizisiyle yaşamıştır. Hanımın Çiftliği, Poyraz Karayel oyuncunun yer aldığı yapımlardandır. Başarılı oyuncunun özel hayatına gelirsek, şimdilerde Dilara Ustaoğlu'yla aşk yaşıyor. Dizinin afrası Ecem Sena Bayır. 11 Nisan 1996 yılında dünyaya gelen oyuncu, ilk olarak Çok Güzel Hareketler Bunlar kadrosunda yer almıştır. Ardından Destan dizisinde rol alan Ecem, bu dizideki rolüyle çok beğenildi. Güzel oyuncu bir süredir Çok Güzel Hareketler'in yıldızı Ozan Yiğit'le aşk yaşıyor. Cüneyt Mete. Dizide Orhan karakterine hayat veren oyuncu aslen Artvinlidir. Oyunculuğa tiyatro sahnesinde yer alarak adım atmıştır. Kayıp Prenses, Unutma Beni dizilerindeki rolüyle tanınmaya başladı.
Başarılı oyuncunun ilk evliliğinden Cem ve Ferhan isminde iki oğlu vardır. Ünlü oyuncu ikinci evliliğini ise Beni Affet dizisinin setinde tanıştığı Şeyma Korkmaz'la yaptı. Korkmaz şimdilerde Bir Küçük Gün Işığı dizisinde rol alıyor. Ünlü çiftin aşkı sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor. Berk karakteri. Gerçek adı Recep Usta. 2 Kasım 1997 yılında Samsun'da dünyaya geldi. Tiyatroda kendini geliştiren yetenekli oyuncu ekran önüne ilk kez Şahsiyet dizisiyle geçti. Geniş kitlelerce tanınmasıysa Kardeşlerim dizisiyle oldu. Özel hayatı da çok merak edilen oyuncu aşkı da dizi setinde buldu. Yakışıklı oyuncu dizideki partneri Aybüke karakterine hayat veren Melis Minkari ile sevgilidir. İkilinin aşk dolu fotoğraflarına bakar mısınız? Aslı Mavitan. Mavitan ilk çalışma hayatına haber spikerliği yaparak başlamıştır. Sonrasında ise oyunculuğa geçiş yaptı. Güzel oyuncu 2015 yılında otomotiv kategori müdürü Kaan Balkaş'la nikah masasına oturmuştur. Çiftin evlilikleri ise sadece 3 yıl sürdü. Başarılı oyuncu şimdilerde ise Beşiktaş eski başkanı Serdar Bilgili ile aşk yaşıyor. Turan Cihan Şimşek. O, Oğulcan rolüyle dizide adeta fenomen haline geldi.
İlk oyunculuk deneyimini 2009 yılında yayınlanan Bez Bebek dizisiyle yaşadı. Daha sonra 4N 1K isimli yapımda rol alarak buradaki karakteriyle geniş kitlelerce sevildi. Başarılı oyuncu uzun bir süredir Sinem Şimşek'le aşk yaşıyor. İkili geçtiğimiz günlerde birlikteliklerini evlilikle taçlandırma kararı aldı. Gönül karakteri. Gerçek adı Evrim Doğan. İlk kez kameralar karşısına 2004 yılında geçti. Bizim Hikaye, Kardeş Çocukları, Sen Çal Kapımı gibi dizilerle de geniş kitlelerce tanındı. Güzel oyuncu şimdilerde reklam sektöründe çalışan Yener Özer'le evlidir. İşte çiftin mutluluk saçan fotoğrafları. Kaan Çakır. Ahmet karakteriyle dizide yer alan oyuncu, Yunanistan muhaciri bir ailenin ikinci oğludur. Oyunculuğa ilk adımını Kara Melek isimli diziyle atmıştır. Rol aldığı Bir İstanbul Masalı dizisiyle de tanınmaya başladı. Başak Çakır'la evli olan ünlü oyuncunun bu evlilikten Ali isminde bir oğlu vardır. Dizinin doruğu Onur Seyit Yaran. 13 Ocak 1995 tarihinde dünyaya gelen yetenekli oyuncu, üniversitede sosyoloji bölümünden mezun olmuştur. İyi derecede İngilizce ve Almanca bilen Onur, kariyerine modellik yaparak adım attı. 2016 yılında düzenlenen Best Model of Turkey, ardından Best Model of the World yarışmasında birinci seçilerek dikkatleri üzerine çekmiştir.
Televizyon macerasına ise 2018 yılında Kalk Gidelim dizisiyle başladı. Hem oyunculuğu hem de yakışıklılığıyla çok beğenilen genç oyuncu şu sıralar aşk hayatıyla da gündemde. Başarılı oyuncu dizideki rol arkadaşı Asiye karakterine hayat veren Suburcu Yazgı Coşkun'la aşk yaşıyor. Birbirlerine çok yakıştırılan iki genç oyuncunun sette başlayan arkadaşlığı aşka dönüşmüş. 15 Nisan 2005 doğumlu olan Su Burcu, çocuk yaşlardan itibaren oyunculuğa başlamıştır. Oyunculuktaki yeteneğinin yanı sıra güzelliğiyle de dikkatleri üzerine çeken başarılı oyuncu, aşk hayatıyla da çok konuşuluyor. Nihan Büyükağaç kariyerine tiyatro oyunlarında sahne alarak adım atmıştır. 2005 yılında kamera önüne geçse de 2011 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisindeki rolü oyunculuğunun dönüm noktası oldu. Ses teknisyenliği işiyle uğraşan Murat Şentürk'le evli olan Nihan Büyükağaç'ın evliliğini 2021 yılında sessiz sedasız bitirdiği konuşuluyor. Fadik Sevin Atasoy. Şengül rolüyle diziye renk katan Atasoy, oyunculuğa çocuk yaşlarından itibaren başlamıştır. 2011 yılında gittiği Amerika'da oyunculukla ilgili pek çok eğitim almış, birçok başarılı projede önemli oyuncularla birlikte yer almıştır. Ünlü oyuncu uzun bir süredir İrlanda asıllı Amerikalı opera sanatçısı Gregory Worst'la aşk yaşıyor.
Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Kardeşlerim dizisinde favoriniz hangi karakter? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.